Nereye alsam?
Bir dakika.
Heh. Ya nereye alsam şunu? Heh, şuraya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız?
Olmayacaksa o zaman
Böyle bir oyun oynayacağız.
Konuşulanlar doğru değil.
Böyle bir oyun oynayacağız da. Şöyle. Um, siz beni göremeyebilirsiniz ama benim görünümüm önemli değil. Onun için kapatıyorum.
İtfaiyede bugüne kadar?
Evet arkadaşlar. Oldu.
Evet ya da hayır.
Oyun dondu.
Evet ya da hayır. İtfaiyede çalıştın mı?
Arkadaşlar bu çok güzel bir oyun. Hatta şöyle var. Bakın taş düşüreceğim. Kafasına taş düşürüyorum. Kendini fırlatıyor. Arkadaşlar oyun kasıyorsa özür dilerim. Çünkü her şeyi yüklüyorum. Ha, burada kaykaylar var. Arkadaşlar burada kaykaylar var. Benim henüz bir, güzel bir param olmadığı için biz bunu öldürüyoruz. Mecbur. Ne yapalım ya? Ya ne yapalım? Henüz, henüz para olmadığı için hemen şunu şöyle arabayı çalalım. Sen kimsin? Kaçma gel. Gel bir şey yap. Gel vallahi yapma. Uuu silah var. Oldu. yirmi beş lira güzel. Sen kimsin? Sen kimsin? Uuu silah çıktı. Güzel silah çıktı. Sen kimsin? Soğuk dedim mi ben size? Bu niye ölmüyor? otuz altı mı? On lira. Oradan geldi güzel. Buranın hepsini alırım. Para deli. Para deli. Pişmanı. Adımı alıyor. Nerede adam? Arkadaşlar adam nerede ki? Şunu.
Dedi ki diş yanmaz dedi.
Sen kimsin?
Kim bana vuruyor hala anlamış değilim.
Beyefendi
Kapat abi abi. Kapat kapat. Kapat kapalı. Burası kapalı. E, efendim böyle şeylerimiz var işte. Dur buraya yapsam ne olur? Hayır olmadı olmadı olmadı. Şöyle. Vaa! Niye vuruyorsunuz? Ben de insan değil miyim? Ben insan değil miyim? Arkadaşlar buraya geçelim. Buraya geçelim. Aa. Bu adamda pompalı varmış, al al al. Arkadaşlar kaçalım. Bir an önce kaçmamız gerek. Buradan, yoksa bizi taklaya getirecekler. Oyun kasıyorsa özür dilerim. Cidden bir kere daha. Bir şey ya. Sen sen. Çok ses oluyor arkadaşlar. Beni duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Epic. Of of evet.
Daha araştırılacak, araştırılacak. Gerçekleri bunun şeyleri var.
Oo şarkı. Bu şarkı hip hop kardeşlerim. Burada tabii ki de hip hop kardeşlerim için değil.
Kapının önünde aramış. Sonradan da ben buradayım demiş.
Araba of.
Bir. Bu benim kafamda soru işareti.
Uçak var mı? Arkadaşlar vallahi uçak çalmak istiyorum.
Nereden üzülürse o tarafa veriyormuş. Dedi ya burada size de Müge Hanım.
Şş.
Ee, Şaban Bey'le şüphelendiğini söylemiştin değil mi?
Evet.
Ben birinden şüphelenirsem kardeşim yakasına yapışırım. Sen neden vermedin?
Kardeş.
Kime tepki vermedin?
Hayır bana vuramazsın. Hayır öldüm ya. Ya of ya. Bak oradan oradan da ya git bir mesaj. Mesaj geliyor arkadaşlar. Ne ara beş dakika oldu ya. Arkadaşlar vallahi bu bu videoya müthiş bir like atması gelirse ne oldu? Ya reklam ya. Ya reklam ya. Arkadaşlar reklam çıktı, özür dilerim.
Sen bileceksin. Ben nereden
Ne oldu? Oyun takıldı. Oyun takıldı.
Bunu burada söyleyeceksin.
Erdal.
Heh. Arkadaşlar bu kara delik bizi anlamıyor çünkü biz yarattık onu da. Ben döndüremiyorum. Ekranı döndüremiyorum. Size öyle olmamış olabilir ama ben döndürmüyorum sanmış olabilirsiniz ama dönmüyor. Cidden dönmüyor. Hemen çıkıp bir daha geliyorum. Evet arkadaşlar geldim de. Oyundan çıkıp geldim de. Arkadaşlar.
Kim dedi onu? Bana söyler misin? Onu kim dedi hatırlayın.
Burada şey var. Arkadaşlar bir iş var, tamam mı? Ama oyunda bir iş var ama havaalanını sizin size havaalanını göstermek için, bulmak için çalışıyorum. Havaalanını size göstereceğim. Aha bu burası arkadaşlar da nerede bu havaalanı? Uçak uçurabiliyorsunuz da. Tam bir G T A beş olmuş arkadaşlar. Linkini açıklamada bırakıyorum. Oradan okuyup indirebilirsiniz.
Diyorlar ki işte bunun kemiği çıkıyor da Adli Tıp Kurumu'ndan
Start. E, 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 e diye konuşuyor ya.
Bu kız da çocuğunu aldı, kaçtı gitti. Bunu da kendini bilmez birisi söylüyor.
Arkadaşlar Esra Erol geliyorsa <laughs> özür dilerim.
Onun da kim olduğunu
Özür dilerim. Valla
Onu da bir hatırlayın. Buyurun.
internetli mi bu oyun bilmiyorum ama. Bisiklet sürüyorum arkadaşlar. Ben bisiklet sürüyorum. Bana dokunmayın. Nerede ki? Burada. Bu neredeydi? Ya.
Ben onu o kadar çok seviyordum ki bir şey yapamam.
Arkadaşlar.
Aynen Eda. Aynen. Ben
Vallahi. Heh, burası berberdi. Berber dükkanım burası arkadaşlar. Benim berber dükkanım burası arkadaşlar. Burada berber yapıyorum <laughs> insanları. Ablacığım gel gel. Kuaför burası gel. Gel otur. Ne tarz istersin ablacığım? İyi. Şöyle olsun. Böyle olsun. Böyle yirmi beş T L'ye. Sevmemiş. Ya kim bu? Arkadaşlar geldim. Yine balkonuma geldim. Hadi. Hmm. Bunu mu istiyorsunuz? Aferin. Bana üç lira. üç lira ya. üç lira ne? Ablacığım sen ne istiyorsun? Pahalı olmasın. Pahalı olmam, olmamasını istiyor. Kaç verdi? sıfır lira verdi. Lan sen kimsin? Burada arkadaşlar dalamıyoruz. İyi, sana bir on sekiz yine böyle yapayım mı ablacığım? bir lira geldi. Ablacığım. on sekiz.
Ablacığım sen hangi tarz istersen böyle olsun mu? Böyle bak kocan kızar ama onun için böyle olsun. Level atladım arkadaşlar. Abi gelmeyin, çok yoğunum ya. İster misin ablacığım? Teşekkürler ablacığım. Para verdiğin için. Arkadaşlar oha otuz iki lira sıfır sıfır yaptı. Kızı. Ablacığım sana şöyle bir tarz yapsak. Aferin. Bana aferin bana. Ona aferin değil. otuz lira ablacığım. Sana otuz olsun. Hadi sana on beş olsun. Tamam ablacığım. Tamam tamam. Ablacığım sana nasıl bir tarz yapayım? Ama göbeğin açık olmasın. Yani kocan kızar. İyi. on iki lira sana bir lira mı? Ya bir lirayı ne yapayım? Ya sana da salladım işte. Bana beğenmezsen beğenme. Ablacığım yeni geldin, onun için sana güzel bir tarz yapıyorum. bir lira ne ya? O on beş lira. on beş lira veriyorum ben onun için. Yes, ne istiyorsun ablacığım sen? Ne bir şey istiyormuş işte. Hot Grid. Marvelous. Marvelous. Böyle olsun mu ablacığım? Ablacığım tamam ablacığım. İki yıldız verdim. yirmi sekiz. beş lira. Oha. Adam beğendi. otuz bir kardeş. Bana ne bana ne bana ne. Arkadaşlar hemen yapıyorum. Neyse arkadaşlar ben dükkanımdan çıkayım. Bak şu havaalanını size göstereceğim de. Ara bir geçme. Şu havaalanını göstereceğim de. İşte gösteremiyorum. Böyle orada uçak uçurabiliyorsunuz. Son bir kişi öldürüp videoyu kapatacağım. Ablacığım gel gel. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bye ve bye bye.